Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bahçemden bir paylaşım yapacağım arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz sarımsaklarımızı ekiyoruz arkadaşlar. Sarımsaklarımız olmaya başladığı zaman şöyle ben otlarını yolmadım. Sarımsaklarım olmaya başladı. Bakın kurumaya başladı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kökleri oldu mu bunları tamamen sarardıktan sonra kurumaya başladı. İşte kafa yapmaya dönüyorlar arkadaşlar. Onları sökeceğiz. Ama sarımsaklarımızı sökerken arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir şey var. Eğer sarımsaklarınızda varsa kesinlikle ve kesinlikle ellemeyin. Evet arkadaşlar, sarımsak doğumu nasıl alınır? Bakın sarımsaklarımızın arasından şöyle oturarak şuradan çekeyim. Sarımsaklarımızın arasında böyle kendi doğumunu veren sarımsak var arkadaşlar. Böyle hepsinde değil, arada bir böyle kendi doğumunu veren sarımsak var ve sarımsakların tohumlarını bakın. Bunlar nasıl sarımsak tohumu veriyor? Şöyle yaklaştırayım kamerayı. Evet, şu üzerindekini şunu atacak arkadaşlar. Buradaki atmaya başladı bakın. Yana düşürdü onu ve tohumları kurumak üzere olacak. Tekrar bir daha göstereyim. Bakın sarımsakların bir tanesi düşürdü, bir tanesi düşürmek üzere. Arkadaşlar sarımsak doğumu nasıl alınır? Sarımsak doğumunu alıp da nasıl tekrar sarımsak yetiştirip nasıl sarımsak dikeceğiz arkadaşlar? Şimdi siz sarımsaklarınızı sökerken e, oldu mu ben hepsini çıkarırken bakın bunlar da olacak. Hem kökü bir taraftan oluyor sarımsağın hem de tohumları. Şu tohumu var ya arkadaşlar, ben bunu güzelcecik yeniden aldığım zaman sarımsaklarımı söktüm mü bu tohumu da olacak ve aldığım toprağa bunu silkeleyeceğim arkadaşlar. Şöyle toprağa bunu dökeceğim. Gördüğünüz gibi bunu da bu şimdi kurumaya başlayacak. Tohumlarını yerine silkeleyeceğim arkadaşlar. Seneye sarımsak tohumu almak zorunda kalmayacağım arkadaşlar. Eğer sarımsaklarınızda arada bir böyle tohum yapan sarımsağınız varsa buna dikkat edin ve tekrar bunu şöyle kurudu mu toprağına böyle avucunuza ufalayın, toprağına saçın. Gelecek seneye yerinde sarımsaklar tekrar çıkıyor arkadaşlar, hiç ekmeden. Ama isterseniz sarımsaklarınızı alın, bunun tohumunu silkeleyin, bir kenara koyun. Yaza çıktığınız zaman sarımsak ekim zamanında sadece bu tohumlarını saçın toprağa ve karıştırın. Hiç sarımsak e, yeniden dikmeye uğraşmayın. Bu tohumları size şöyle epey bir sarımsak verecek arkadaşlar. Hiç sarımsak ekmenize gerek yok. Yeniden sarımsak alı ekmenize gerek yok. Eğer böyle tohumları varsa kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Ben her şeyin tohumunu almaya uğraşıyorum. Bakın burada bir sürü sarımsak var ama öyle aralarında tohum veren her zaman çıkmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar oluyor tamamen. Biraz daha durdu mu sarımsakları sökeceğim. Ve özellikle bu tohumlarını isterseniz şimdiden yerine ekin, oldu mu bırakın. İsterseniz alın bu tohumları. Şöyle oldu mu göreceksiniz zaten. Bir kenara koyun. Bir kaba, kaba koyup da saklarken arkadaşlar kesinlikle bez torbalarına koyun. Bezlere sarın arkadaşlar. Ne bileyim böyle küçük bir çorabın içine koyabilirsiniz. Kesin eski bir tişörtünüzü kesip bezine sarabilirsiniz. Kesinlikle tohum alırken de böyle kavanozlara, herhangi plastik bir şeye tohum saklamayınız arkadaşlar. Aldığınız tohumları bez torbalarına koyarak, bez parçasına koyarak saklayın. Bakın seneye bu sarımsağı yeniden kendiniz yetiştirin. İsterseniz sarımsaklarını sökerken toprağa silkeleyin, bırakın. Yaza çıkışta kesinlikle ve kesinlikle yerinde tekrar sarımsaklarınız çıkıyor. Eğer istemeseniz alın kenara koyun ve sarımsak tohumlarını bunları silkeleyin ve kenara koyun. Bir bez, bez torbasına sarın. Yaza çıktığınız zaman e, tarlanıza gene e, ekin arkadaşlar. Bakın sarımsakların tohumları nasıl oluyor arkadaşlar. Aynı arpacık soğanın tohumları gibi. Kesinlikle ihmal etmeyin eğer tohumlarınız varsa sarımsaklarınızın üzerinde. Bakın bahçenize, kesinlikle bunları ihmal etmeyin arkadaşlar. Sarımsak tohumunuzu alın, kendi sarımsağınız, kendi organik sarımsağınızı yetiştirin arkadaşlar. Hiç e, satın almanıza gerek yok. Ben bahçemden her doğumunda, her şeyin tohumunu alıp kendim saklıyorum arkadaşlar ve bunu da sizinle paylaşmak istedim. Eğer bilmiyorsanız ektiğiniz bahçede sarımsaklarınızda böyle e, tepelerinde tohum yaptıysa arkadaşlar kesinlikle onlara dokunmayın. Bırakın olsun. Olduktan sonra onları bir kenara e, bir bezin üzerine şöyle elinizden böyle ufalayın. Onlar küçük küçük dökülecek. Sarımsaklarınızın tohumlarını alın. Yaza çıktığın zaman sarımsak ekim zamanı dediğim gibi arkadaşlar toprağına silkeleyin, saçın, öteberi çabayla bir karıştırın ve sarımsaklarınız orada güzelce yeniden yetişmeye yine başlasın arkadaşlar. Her şeyin e, tohumunu kendiniz alın. Ben bahçemden her şeyin tohumunu kendim alıyorum arkadaşlar. Aldığım tohumları da sizlerle e, paylaşıyorum arkadaşlar. Aranızda bilen var, bilmeyen var. Ama şimdi buna dokunmuyoruz tabii ki. Bu tamamen olacak, bu kuruyacak. Zaten göreceksin sarımsağın olup da kuruduğunu. O şekilde e, tamamen kuruyup şu küçücük kabuklarının e, şeye dönmesini siz göreceksiniz zaten.
Evet, dediğim gibi arkadaşlar, sarımsaklarınızın eğer böyle tohumları varsa kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmeyin. Sarımsak tohumlarını alın. Yeniden sarımsaklarınızı yetiştirin arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda sizinle görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Eğer bilmiyorsanız sarımsak tohumlarınızı almanızı bu videoyu izledikten sonra hemen gidin sarımsaklarınıza bakın ve tohumlarını olmasını bekleyin ve alın.